Rekabetçi, yenilikçi. Özgün projeleri, fark yaratan ürünleriyle her zaman öncü. Havacılıkta dünyayla yarışan T E I'den T J doksan Turbojet motoru. T J doksan, T E I'nin yerli insansız hava araçlarının gaz türbin motoru ihtiyacına yönelik geliştirdiği turbojet motoru. iki bin on bir yılında insansız hava aracı motoru geliştirme çalışmaları kapsamında T J doksan turbojet motoru geliştirme faaliyetlerine başlandı. Tamamen yerli üretim elektronik ünitelerle kontrol edilen T J doksan turbojet motoru, insansız hava araçlarının kullanımında büyük avantajlar sunuyor. T J doksan turbojet motoru, kerosen ve elektrikle başlama özelliğine, katapult yüklerine dayanıma ve yer istasyonuyla bağlantılı E M I E M C uyumlu motor kontrol ünitesine sahiptir. Kuru ağırlığı üç nokta altı kilogram olan dört yüz on üç milimetre uzunluğunda ve yüz elli üç milimetre çapındaki T J doksan turbojet motoru yirmi beş saatlik bakım aralığıyla askeri standartlara uygun olarak tasarlandı. dört yüz N azami itiş gücü, rekabetçi yakıt tüketimi ve dakikada yüz bin devirlik şaft hızına sahip T J doksan turbojet motoru T E I deneysel platformuyla ilk uçuş testini Haziran iki bin on üçte gerçekleştirdi. Kalifikasyon testleri tamamlanan T J doksan turbojet motorunun uçuş testlerine başarıyla devam ediliyor. İnsansız hava aracı sistemlerinde güç kaynağı standartlarını değiştiren T J doksan turbojet motoru geliştirme projesi, ileri bir mühendisliğin tutkuyla birleştiği vizyon ürünlerinden biri. Havacılıkta yerli ve özgün ürünlere imza atan T E I, Türkiye'nin yükselen değeri olmaya devam edecek.